Ya arkadaş şu Zodyak'taki adamların bunların işi ne ya?
2, 4, 6, 8.
Hiç mi rahat duramaz? Şeye giriyorsun, Sihan'e giriyorsun. Shen portalı. Seni neyse ağzını bozmayacağım mübarek günde. Orada takıl kalsın. Yan karakterlere SC'ye basın. Bu ne yapıyor bilmiyorum ona göre. Simyalarınızı falan açın.
Bunlar Groganlar abi.
Hı?
<laughs> Groganlar olmuşlar abi. Bizim arkadaş vardı da Grogan <laughs> diyordu. Torpak.
Hadi bakalım. Bitti mi? Karakter.
Bur
Sen de Osman sen de karakter at da ne olur ne olmaz.
tamam.
Hı, tamam at sonra. Bakalım bu boss ne yapıyor? Biz deyince, ben deyince girersiniz, bir dakika durun. Ha bu şey yapan değil mi ya?
Abi.
Taş yapan değil mi ya bu?
Ha, taşa çeviren yer abi bura.
Tamam girebilirsiniz yavaştan. Burada bekleyelim gelsin. Taş mı yapıyor? Köpek yapmaz inşallah. Taş yapsın da köpek yapmasın. Taş yapıyor.
Daş.
İyi sıkıntı yok o zaman.
Ama skill'leri söndürüyor abi. Kötü yanı.
Ya söndürsün bir şey olur.
Ulan ben diyorum niye yavaş kıyametle vuruyorsunuz?
Eşşoğlu eşek sen kimsin lan? Bu kadar adam var. Kesin kesin.
Fark etmiyor değil mi abi Metin?
Kes kes. Bırak fark etmiyor kes. Kes daha. Doğru. Maymun. Kes kes kes. La kes.
Kesiyorum abi.
Ne o kadar sürdü?
Bu
Benim
duruyor abi.
internette sıkıntı var galiba abi. İki vuruyor iki duruyor.
Olabilir.
Aynen.
Hasan abi hanginde?
Dur şuradan başladım da. Ben skill açmamışım.
Ne diyor?
Siz uzakta duracaksınız Osman Harun. Biz
Tamam abi.
Tamam abi.
taşa dönersek bizi kurtaracaksınız.
Tamam abi.
Takip edin sadece.
At skill'iyle geçseniz bile yetiyor.
Oo, bu metinler ne oldu? Karıştırdı. Tamamdır. Atabilirsin. Kayıttayım. Onu da söyleyeyim.
Beni yine oyun attı.
Çabuk gir. Kim attı?
Beni attı abi.
Tamam, şey yapalım. Son metini bırak şunu. Vaktimiz var nasıl olsa. İnşallah aşağı atmaz.
Bu bilgisayarı format attırdıktan sonra böyle oldu ya.
Bir tane slot bırakın orada. Slot var mı?
Yok abi.
Yok.
Eyvah eyvah, kötü oldu. Şunları keseyim var şurada.
Osman 2 dakika içinde girmezse aşağı atıyor, bilgin olsun. Hani zor yani bütün port.
Biliyorum abi.
Yapmıştır canım bugüne kadar.
Bir sefer çıktım.
Bir sefer mi? 120 level adamsın ya. Bir seferden bırakalım burası.
Abi bir sefer çıkabildik. Ondan sonra bir daha da çıkamadım ki zaten. Ondan sonra zaten tek hep Jotun'a gidiyordum.
O Jotun çok belalı ya.
Beni,
5 tane çar.
aynen beni aşağı attı abi.
Şans vardı.
O zaman
Devam ki.
go.
5 tane çar idare etmek zor oluyordu ya. Bir de günlük 3-4 tur yapıyordum.
Uf. Bir yerde çar var. Bir yerde slot var. Nerede lan o?
Ha, abla kesti.
Kes.
Tamam, sonra yakalamış. Uçanı kaçanı affetmiyor. Bir aşağı yukarı her gün bir portalımız var ya, rahat.
Dur dur bakalım abi bunu katını
<laughs> Emrah illallah diye. Sandıklarda satılsa ben hiç inmem burada.
80 eme koy abi.
Ha?
80 eme koy.
20'den veriyorsun zaten.
60 emkar az mı abi?
Hiç. 60 M.
Eray kaça dedi Anadolu'da? 60 mı dedi? 40 mı?
Hı?
Eray Anadolu'da kaça dedi acaba?
Bilmiyorum ki.
60 mı dedi? 40.
Şu Muhammed'in sesini açayım biraz. Ha şimdi konuş bakayım.
Eray Anadolu'da 60 mi ne, 40 mi ne dediydi? 200'sün.
Hadi ya. Bizim burada bir Van'dan satılıyor ya hala.
Bizim server birleştikten
Hasan abi ben sesi
Ha, tamam.
sonra düştü fiyatları ya.
Hı?
Server birleştikten sonra düştü fiyatlar abi.
Evet. En son ben Saruhan'da da bir Van'dan sattım. Yeter burası ya. Art alayım. Bas, yeşil bas. Hadi bitiremediniz mi? Artılarınızı alın şamanın yanına gelip. Evet o kesiyor. Sesi kapattı. Emin'in artısı yok. Artı ve yazıktı. Dur gel uzak Emin. Gelemiyor ki.
şey davulcu geçiyordu ondan abi.
Adım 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 geliyor adam. Öf. Şurada bir yerde düşürelim ya.
Tamam. 2.
Bu ses ne ya?
Davul.
Yok ya bir uğultu geldi bizim burada da.
Bu.
Ya bu da mı ittiriyor ya? Allah kahretmesin. Metin'e bir tek bir vuruşluk canı kaldı. Ha o işte o. Emin.
Evet. Hasan abi genişten bir bul.
Emin. Hemen şunu alırız. Ay dur lan silahımı yakmadım.
Ben Soray abinin yanındaymışım.
Ay.
Bul abi.
Hemen de boss çıktı. Ha.
Oy.
Arkası arkadaki. Osman, ha Osman yoktu değil mi? Şu.
Bu nice geldi gene bana sataşıyor.
Onun kaşıntısı yüksek.
Tam dibime attı abi, vurdum artık.
Vur vur. Zaten son metin. Ha, çalları kaldırılmışmış. Ben de çalları... Anam ben öldüm. Helal.
Kesti.
Ben kalkamadım. Heh. Helal son ay. Çok az.
Ölmeme katı.
Ölmeme katı. İleri gitmeyin. Okçu geliyor bir tane. Zibidi. Bunlar şeydeki okçular değil mi ya? Yıldırım. Aman şeydeki Nefrit Körfezi'ndeki.
Ne köfte.
Yo şey Guatem uçurumunun sonundakiler ya. Pardon. Lan. Anam aklım çıktı. Bir ara canım bir oynadı. Öleceğim. Ne oluyoruz lan?
10, 15.
20. Bir tane mi?
Patla.
Yine. Aa bu ne?
Patla.
Metinden mi çıkacak? Çıktı.
50 level var mı? Tamam. Sana bayağı canı gidiyor.
Tılsımda şey toprak direnci, dünya direnci biraz az.
Torpak dedin aklıma geldi abi. Balığı gömdüm.
Tamam herhalde.
2, 4, 6, 7.
Kesin.
Harun kes kes.
Komutan şansı olsun.
Yani bu kadar da olmasın.
İşi uzaldı ya. Artı please. Kritiğim yok. Oo hep maymun. 3 tane maymun mu çıktı ya?
Aynen abi.
Oha dördüncü de maymun.
Ben olsam köpek keserdim.
Ve yanlış çıktı. Köpek mi kestin?
Yok maymun. Hadi be.
Ha söyledi. Söylemeseydin yanarız bak, hesabını da veremeyiz.
Ne?
Bilmiyorum ki bir şey söylemiş ama abi.
Onları alın oradan. Ha bunlar hiç yerinde durmuyor ya.
Sersemiyor çar. Aşırı sersemiyor bu. Köşeye çekiyorum bir tanesini.
Ben vur.
Allah'ım yarabbim, sersem yemekten bir hal oldu çar.
Lan vursana ya. Gelen sırada az. Ben Metinlere gidiyorum. Ha Metin yok.
Var abi.
Ha şurada varmış pardon. Abi bu ne ya? 20 dünyalık şey tılsım lazım buraya. Huu, Metin'e vurmadan canım gitti. Az bir canı kalmış. Geberin lan. Pislikler. Abi tılsımdaki kadar balık şey vermiyor ya. Savunma vermiyor. Tılsımdaki 20 şey daha iyi. Var mı lan öyle? 20 dünya. Şimdiki tılsım nasıl? Ha, o da burada.
Slot mu var abi bir yerde? He atladım. Sonra yaptı iş. Pardon abla pardon. Ben
20 dünya, 20 düşür şey lazım. Hiçbir tane de öyle tılsım yok ya.
Toprak nasıl mı?
Fark etmiyor. Ne tılsım oldu? 20 dünya, 20 düşüşlü tılsım lazım.
Şunu takmak da dur.
Güneş mi alıyor?
Zodyak yok bunda da ya. Neredeydi? Şunda da zodyak yok. Az vuracağım.
Dünya 15, düşüş 10, zodyak 30 var bende de.
O düşüş beni yer. Neyse idare edeceğiz.
Bu portalı beğendin mi dayıcım?
Hı. Tamam mı?
Tamam.
Bunlar kaya mı? Ama öbürkünde buz şeyleri vardı değil mi?
Ya benim ki şu şeyim güzel de zodyak yok bunda işte. O sıkıntı. Mesela bak şu tılsımımda benim ne var? Böcek 20, karanlık 25, düşüş 20, dünya 15, buz direnci 25. Buzunan karanlık 25.
Ben de birazdan artı bir toprak.
Aa, o ha düşüş yoksa o sıkıntı. Efendim? Harun?
Ben de bir tane artı bir toprak bulursam şey yapacağım ya, efsun atacağım, bir 6 tane 7 tane var bende.
Toprağa gerek yok ki. Senin ümit simyaları.
Benim bir tane rüzgar tılsımı vardı.
Aynen abi.
Hepsi 25-25'te. Zodyak'ta 20 mi ne olması lazımdı.
Düşüş var mıydı?
Hepsi vardı da nereye koydum bulamıyorum tılsımı.
Aa, o tılsımın değeri şimdi 30.
Çorlamışlardır onu sende.
Vallahi be, bölüm birleşmeden önce 50 won verdiler de.
Kıpırdamayın. 50 wonluk itemi nereye koyduğunu mu bulamadım?
Aynen, hangi çara koydum bulamıyorum abi.
Uf, çok fena vurdu lan bunlar.
Dünya direnci, düşüş direnci, karanlık bir şey daha vardı abi. Zodyak'ta 20 ve 20 veya 30 milyon olması lazımdı. Rüzgar tılsımıyla.
Boss aldım.
En büyük olanı da keselim, tamam mı?
Abi benim öldü.
Abi şu ittirmeler olmasa var ya. Metin'i kesin, Metin'i.
Lan.
Ben burayı sevmedim. Ben burayı sevmedim. Dur, kalkın. Hasan'ı kaldırıverir misin birisi? Hasan'ı.
Kaldırıyorum abi.
Şunu da kaldırayım. Tamam.
Aysun.
Kaçıncı kattayız? Oo, 33'teymişiz, dur. Ben bu portalı sevmedim.
Pozisyona bakalım da abi.
Savunmam yetmiyor. Ben metinlere gidiyorum. <coughs> Ya Safirim'de şey ya, mat ya. <coughs> Safirim'de aha anam ölüyüm hep. Diril. Ha tamam. Sonra bir hartalı versen oradan. 34 değil mi ya bu? Bu nasıl bir boss?
Evet.
Ha 80 tane metin.
Cana.
Bu metinler bu kadar dağılmıyordu.
Tamam.
Hop. Aha aynısı Emin. Bizim adam burada. Bizim adam burada geziyor yine.
Aynen abi. Oo. Abi.
Nice mı?
Hı?
O nice adam mı?
Ha, korsan.
Bana da, bana da yazıyor zaten beri. Puding. Ya kenarda dur diyor.
Yok o değil ya.
Heh.
O değil.
Yok yok.
<clears throat> Biz boss'tan bahsediyoruz. Ha, Pet Porky. Dur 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 dur. Geldim. Bu metin atmıyor herhalde.
Ben de Metin'i bekliyordum abi.
Taş yapıyor bu sadece. Metin atmıyor.
Aha.
Gelip bize dokunun.
Hop taş oldu taş. Anneanne sesini koş.
Yakaladım onu.
Bana geldi. Şimdi tek atar bana.
Gezmeyin. Gezmeyin.
Hasan abi bunu duruşu şey biraz.
Aa, ben değil.
Bir şey bir sıkıştırsın mı?
Ya sıkıştırsak nereye sıkıştıracaksın ki bunu?
Üf, çok vurdum be dayı. Ya silah yanmıyor kendi 11K vuruyorum ben bunu.
Bir de karakter
Ben karakter attım da. Emlem çok vuruyor. Ben 20 dünyaya geçeyim ya, dur. Dur bir dakika.
İnekten indirir ama biz değil mi abi? Gerçi dünya onda da 10.
Düşüş kaç mı? Düşüş 10 var da yapacak hiçbir şey yok abi. Ölmektense bineklenmeyi tercih ederim.
Ben de gideyim şu peti kasayım bir an önce 80 yapayım bari.
O Hasan abi bu dörtlü vuruyor. Halkalı.
Hırs. Bilmiyorum ki. Gezme lan, gezme lan, gel lan buraya. Dayı gelsin ya.
Son ablanın geçen gün dönüştüğü boss değil mi abi?
12K vur. Oha. Hayvan. Sorun en büyük avantajı. Skillini tekrar yakabiliyorsun kılıcını.
Yapma.
Bana gel, bana bana bana. Bana dayı, dayı bana gel.
Sonra abla. Boss'u kesseydik be. Bırak o para atmıyor. Biz şans parası da denedik. <laughs> 16 yangın üstüne çıkamadık.
Oy, tek attı.
Hayvan ya. Neyse daha vaktimiz var. 5 dakika var gider.
Sen niye geldin yine?
Oldu.
Ne yaptınız? En sevdiğim şey salata yap. Ayran mı yaptın?
Cenker. Cenker.
Sofranın sesi.
Hı.
İzleyicilerimize ne demek istiyor, demek istediğim bir şey var mı? Yüz vurun lan.
Hadi yapayım mı şimdi?
Biri beni kaldırabilir mi ya? Bir şey prizma bitti.
<laughs> Yedin mi 200 tane?
<laughs> Yedim ya, diğer yatanları da hep kaldırdım ya abi.
Sen bırak, herkes kendisi kaldırır. Dur kaldıracağım ben seni. Ha, kaldırmışlar. Abi ne oluyor lan? Bu çok vurmaya başladı.
Eşşoğlu eşek.
Abone olun, like atın.
Abone olun.
Abone olun, like açın.
Oyunlara hoş geldiniz.
Bir de şamancığımız bir artı verirse. Ha, oradaymış.
Çok güzel bir oyun.
Çok vurma. Dayı ya.
Haydi oynayalım bakalım.
Senin var ya. Şuradaki yaşamları bitireyim ben.
Ay oyun oynayalım. Lölö şapşalıyor.
Tamam.
Lölö şapşalıyor.
5200. Benim vuruş da düştü.
Tamam artık.
Şu son yaşam.
Hadi git sen, tamam.
Sen saçma.
Şu son yaşamı da basayım şuradan. Hah, bitsin. Pislik.
Yine ben sizlere ömür.
Dur hemen kaldıralım seni. Kaldıramadım. Hah, kaldırdı birisi.
Allah kaldı, Allah kaldı.
Şimdi bana dua et. Emin kese koysun. Ben şu simyalarımı falan kapatayım.
Dur.
Ben beceri takmadım ki hiç yok orada.
Bu
Ben beceri takmamışım ki. Zodyak yelpaze Emin.
Tamam abi yeter da. Server'ı verdik çoğuna.
Ninjama mavi iksir.
Kırmızı X.
Şamanıma ne verdi? Yimbant. Kaçta yüz? Hadi kesin, kessenize o.
Harun kes kes.
Bu sefer köpek.
Sonuncuyu ben keseceğim. Gerisini siz kesin.
Verdik daha abla. Yeter onlara.
Kes kes. Artı vermeseydin sona keşke. Kaç? 38. Bir tane daha kaldı. Hadi bir tane daha hakkınıza. Şimdi gelelim kuru fasulyenin nimet ablasına.
Aha kritik geldi şire.
Şero.
Hı?
Şero ya.
Ha. 5500 küsür. Ya kritik gelme. Kaç? 5300 mü 5800 mü? 5500. 5800 dedim değil mi onu?
5500 ikisi de aynı abi. Dur. Madın ve kazandı. <laughs> Diğerine 5500 küsür dedin abi.
Neyse. Neyse salla. <laughs> Evet arkadaşlar, portalda bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.